Az önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından kameralar karşısına geçmişti ve ilk koronavirüs aşısında kendisinin olacağını belirtmişti. İşte şu anda canlı yayında tarihi anlara şahitlik ediyoruz hep birlikte. Ülke TV ekranlarından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın aşı olmasını canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Biraz önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameralar karşısındaydı. Çin aşısına acil kullanım onayı çıktığını açıkladı ve daha önceden de aslında ifade etmişti kendisi. Koronavirüs aşısı, yani Çin aşısı, Sinovac aşısı Türkiye'ye geldiğinde ilk aşıyı kendim olacağım demişti.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi?
Dinleyelim, konuşuyor.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. CoronaVac aşısına ilişkin acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onayı verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı. İlk doz.